Vezneye gelen üç tane vatandaş, birisi bayan herhalde, öyle tahmin ediyoruz. İki tanesi de erkek olan üç yabancı turist görünümünde. Tam olarak net olarak kim olduklarını da bilemiyoruz. E, vezneye yanaşarak para bozacaklarını, bu paranın karşılığında başka bir parayla takas yapacaklarını söyleyip büyük küpürler halinde euro istiyorlar çalışan elemandan. Çalışan eleman da buna e, e, müşterilere euroları gösteriyor. Fakat tatmin olmuyor. Diyor ki bana bu euronun, beş yüz euronun e, başka seri numarasından verir misiniz diyerekten e, şaşırtma yapıyor. Çocuğun kafasını bulandırıyor. Güven taahhüt ediyor. Önce çalışan eleman iki tane beş yüz euroyu veriyor. Dolandırıcı parayı alıyor, iade ediyor. Güven taahhüt ettiriyoruz. Elinde de dolarlar var. Elindeki dolar hiçbir şekilde içeriye vermiyor. Yani çalışana e, bozdurmak için vermiyor. Çalışan da gayri ihtiyari arkadan bir tomar şey yirmi beş otuz bin euro civarında paketi alıyor. Müşteriye gösterirken müşteri bir anda paraları elinden alıyor. Anlık. Bunlar zaten on saniye içinde oluyor. O arada e, Yanındaki arkadaş da dikkatini dağıtmak için cama vuruyor. Elindeki parayı gösteriyor. Çalışan da ne olduğunu anlamadan orada paraları geri alıyor. Ama o alırken e, tırnakçı sol eliyle paraları cebine atıyor. İçerideki olan müşterileri de dolandırmaya çalışıyorlar. Muvaffak olamıyorlar. Olamayınca içeriye dönüyorlar. Elemanımız da yeni eleman olduğu için biraz daha dikkatsizliğinden, güvenden e, ve dik, e, tecrübesizliğinden bir anlık dalgınlığından faydalanarak paraları kaybediyor ve e, o paraların içinden yedi bin beş yüz euroyu e, tırnakçılık yöntemiyle gasp ediyorlar.
Peki nasıl anlıyorsunuz bu olayı?
E, daha sonra kasasını sayınca bakıyor ki parası eksik olduğunu görüyor. Çünkü hiçbir e, işlem yapmamış. İşlem yapmadığı halde kasasına bakıyor. Kasasında o rakam eksik olunca bizi arıyor, biz de geliyoruz. İşte polise gidiyoruz. E, polise de ifadeleri veriyoruz, kayıtlarımızı veriyoruz. E, bu şekilde çok olmuş. Özellikle döviz büroları ve etrafında ve para sirkülasyonunun olduğu yerlerde, bankaların etrafında bunlar çok oldu.
Birçok dövizci de olmuş mu bu?
Yani hayır, bunlara benzer.
Bu şahıslar mı yapıyor yine?
Bunlar genelde yabancı uyruklu. Büyük ihtimalle İranlı. Bunlar biraz sanki Kolombiyalı gibi. Yani o, o ülkede de e, çok gelen Türkiye olmuş. Bunun haricinde çok büyük paralar gasp edenler de olmuş. Bizim başımıza birkaç kere geldi. Gasp şeklinde oldu. Bu da tırnaklama yöntemiyle oldu. E, ben e, dikkat etmelerini, hiç kimseye güvenmemelerini, paraları alırken ceplerinde taşımalarını ve kesinlikle hiç kimseye paralarını teslim etmemeleri çok önemli. Çok dikkat, hem bizim için hem kendileri için daha mantıklı, daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çok dikkat etmemiz lazım. Para çok zor kazanılıyor, kolay kazanılmıyor. Bu çok basit, cezası da yok. Çok enteresan. Yaptırım gücümüz de yok. O manada dikkat edelim diyorum.